Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Amazing Digital Circus'un 6. bölümünü inceleyeceğiz. Bu bölüm hayranları adeta büyüledi, hem şaşırttı hem de teorilerle dolu bir tartışma başlattı. Gelin, her zamanki gibi önce bölümü özetleyelim, sonra da bölümün olumlu ile olumsuz yönlerini inceleyelim. Yine bu bölümde de ekip, Caine tarafından silahlı bir oyuna itiliyor ve ortalık tam bir kaosa dönüşüyor. İlk elenenler Kinger ve Ragatha oluyor. Ardından Zooble ve Gangle gidiyor. Finale ise Jax ile Pomni kalıyor ama aralarında büyük bir kavga patlak veriyor. Absürt bir ödül töreninde kazanan herkesin sevdiği karakter Ming olarak açıklanıyor. Ve tam her şey bitti derken Jax'in tuvalette neredeyse soyutlandığı o gergin sahne geliyor. Aynı olay end credits sahnesinde ise Caine, kimsenin ona oy vermediğini öğrenince oluşuyor. Gelelim bölümün sevdiğim yönlerine. Her bölümden sonra çoğunlukla böyle diyorum ama sanırım bu dizinin en sevdiğim bölümü oldu. Önceki bölümlerde ne yaptılarsa hep bir üstüne koymayı başarmışlar. Öncelikle dizinin temposuna bayıldım. 6. bölüm arasındaki en uzun bölüm olmasına karşın eğlendirerek izlettiği için 33 dakikanın nasıl geçtiğini anlayamadım. Ek olarak iyi haberlerim de var. Glitch 6'dan 9'a kadar olan bölümlerin 30 dakikadan uzun olacağını açıkladı. Bu bizim için olumlu bir haber. Ton olarak bölüm, önceki bölümlere benzer olsa da bazı açılardan farklıydı. Jax'in karakter gelişimini en yüksek derecede gördüğümüz bir bölüm oldu. Önceden yaşadığı bizim tam olarak bilmediğimiz olaylar yüzünden herkesi kendinden uzaklaştırıp ve en kötü anında yalnız kalmayı seçti. Aynı şey Ragatha için de geçerli. Kinger ile sohbeti gerçekten hikaye ve karakter gelişimine etkisini gösterdi. Gelelim bölümün içerisindeki gizli detaylara. Bu bölümde gerçekten aklımızı kurcalayan çok fazla referans vardı. Mesela bölümün başında Zooble, Ragatha'ya "Elinde biraz daha aptal sos var mı?" diye soruyor. Daha sonra ödül töreninde Zooble'ı bu sosu içerken görüyoruz. Küçük ama eğlenceli bir ayrıntı. Silah yığınının arasında ise dikkatli izleyenlerin fark edeceği bir detay var. Murder Drones'taki Uzi'nin silahı. Hatta bir silahın üzerinde Caine ve Able yazıları yer alıyor. Bu da muhtemelen C&A logosuna bir gönderme. Bölümde öğrendiğimiz bir diğer ilginç nokta, Kinger'ın rastgele eşya çağırabilme gücü. Mesela iyileştiren bir kelebek çıkarmıştı. Bu da onun aslında dijital sirki yaratan geliştiricilerden biri olabileceği teorisini güçlendiriyor. Tabi sahnede çalan o rahatsız edici müzik de atmosferi daha karanlık hale getiriyor. Bir de çok ilginç bir ayrıntı. Bölüm boyunca daha önce hiç görmediğimiz Jax'in kuyruğu ortaya çıkıyor. Ama bunun neden geri geldiğini asla öğrenemiyoruz. Ayrıca Zooble, Caine'in odasının önünde sık sık Daisy Bell söylediğini anlatıyor. Daha sonra Pomni ve Jax'in de aynı şarkıyı söylemesi dikkat çekici. İlginç olan nokta şu. Daisy Bell, 1961 yılında bilgisayar tarafından seslendirilen ilk şarkı. Yani hepsinin bu şarkıyı bilmesi fazlasıyla garip. Bunun dışında Caine'in Bubble'a verdiği kameranın oldukça eski olduğunu görüyoruz. Bu da karakterlerimizin aslında çok daha eski bir dönemde yaşamış olabileceğini düşündürüyor. Ve final sahnesi, Caine hiç oy almadığı için glitchlenmeye başlıyor.
İşte tam bu nokta bana Caine'in bir zamanlar buradaki oyunculardan biri olduğunu düşündürüyor. Belki de oyunun açığını fark etti ve bir şekilde kontrolü ele geçirdi. Her ne kadar ben bir yapay zekayım dese de duygularını gizlemekte zorlandığı çok net. Bölümün beğenmediğim tek yönü yine bizi aşırı fazla soru işaretiyle bırakması. Kaufmo'nun Ribbit'in neden soyutlandığını, Jax'in onların soyutlanmasında ne tür bir etkisi olduğunu ve Caine'in glitchlenmesinin sebebini hala bilmiyoruz. Genel olarak 6. bölüm, The Amazing Digital Circus'un tempo ve duygu açısından zirveye ulaştığı an olabilir. Hem komedi hem dram öyle dengelenmiş ki bir an gülüyorsunuz, bir an boğazınız düğümleniyor. Bu bölüm bana tek bir şey hissettirdi. Artık işin rengi tamamen değişiyor. Bana göre bu bölüm, bundan sonra olacakların bir ön gösterimiydi. Bundan sonra çok daha sert, çok daha çarpıcı bölümler bizi bekliyor gibi görünüyor. Peki sizce? 6. bölüm sizi tatmin etti mi yoksa beklentinizin altında mı kaldı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.